Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Toplu gösteri ve yürüyüş hakkı her vatandaşın yasal hakkıdır. Ancak bu da her hak gibi, her özgürlük gibi sınırsız değildir. Önemli olan kamu düzenini korumakla birlikte kişisel kişilerin bireysel haklarını kullanmalarıdır. Yani devletin belirlemiş olduğu toplu gösteri ve yürüyüş eylemlerinin yapılabileceği yerler dışında kamu düzenini bozacak, güvenliği tehlikeye atacak alanlarda ısrarla gösteri yapılmaya çalışılması, kişilerin bu noktada haklarını kullanmaları anlamına gelmemekle birlikte bu tür gösterileri fırsat olarak gören marjinal terör gruplarının da işine gelmektedir. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Bundan dolayı son dönemlerde özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinde yaşadığı parasal çekişmeler, rantsal kavgalar, hançer oyunları maalesef ki gençleri meydanlara çekmiştir. Genç kardeşlerimiz inanıyorum ki samimiyetle ideolojik gönül verdikleri bir partinin çağrısına uymuşlardır. Ancak daha önce de beyan ettiğimiz gibi önemli olan ülkenin güvenliğini ve oraya giden genç kardeşlerimizin kendi menfaatlerini ve güvenliklerini öncelikle düşünmeleridir. Sokağa yapılan çağrılar demokratik hak olarak değerlendirilemez. Çünkü marjinal grupların kurbanı olacak gençlerin ülkemizin geleceği olduğu unutulmamalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içindeki kavgaları gençler üzerinden örtülemez. Evet, gençler orada protestolar yapmışlardır. Topluluğun olduğu yerlerde problemler de olacaktır. Ama bu yaşananların çoğunluğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi pisliğini gençlerin üzerinden örtme çabasıdır. Tutuklananlar oldu, gözaltına alınanlar oldu, yaralananlar oldu. Bunların hepsi birer hukuki süreçtir. Biz tabii ki genç kardeşlerimizin ne karakollarda gözaltında kalmasını, ne haksız yere tutuklanmasını asla kabul edemeyiz. Ancak kamu düzenini ve güvenliğini Toplumsal düzeni bozabilecek hareketlerde de devletin hukuku işletmesi elzem bir durumdur. Çünkü devlet bu noktada gevşeklik gösterirse terör gruplarının önüne kimse geçemez. Demokrasiyi, özgürlüğü, temel hak ve hürriyetleri kullanmayı terör adı altında bu perdeyle kimse kullanmamalıdır. Biz buradan tabii genç kardeşlerimize sahip çıkıyoruz. Tutuklanmamaları yönünde tabii ki talebimiz var ama gençlerimizin de bu noktada söylediğim hususlara dikkat etmeleri gerekmektedir.